Herkesin beklediği, herkesin istediği ya da hayalini kurduğu şey ne? Finansal zenginlik. Şimdi buradaki anlatacağım bilgiler, buradaki vereceğim bilgilerin dökümanı, bilin ki size yol haritası niteliğinde ve gelecekte nasıl yatırım yapmanız ve şu anki dönemde bile nasıl beşeri zenginliğe ulaşabilmenizin formüllerini anlatacağım size. İsterseniz hemen önce intromuza geçelim, akabinde bu konuyu güzelce bir değerlendirelim. Evet dostlar, herkesin bana sesli chatlerde sorduğu ya da bana biz nasıl bir kripto sepeti yapabiliriz, kime güvenebiliriz veyahut nasıl işlem yapabiliriz sorularının cevabını bu videoda çekeceğiz ve anlatacağız şimdi. Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz üzere herkes bir paylaşım yapıyor. Şunu alın, bunu alın, şu böyle olmuş, bunda bu var, bunda bu özellik var. Yok bunun e, bin kat olma ihtimali var. Veyahut bazıları reklam paylaşıyor, bazıları F X paylaşıyor, Forex paylaşımlar yapıyor. Buna benzer nitelikte binlerce, yüz binlerce, milyonlarca dünya genelinde paylaşılan bilgi dokümanı ve bilgi kirliliği var arkadaşlar. Şimdi yapacağınız çok basit arkadaşlar. Ben size şimdi burada anlatacağım konuları iyi dinlerseniz cüzdanlarınızı sağlam bir şekilde ve sağlam bir yol haritasına dönüştürebilirsiniz. Beşeri ve finansal özgürlük için. Şimdi arkadaşlar bilin ki dünyada birkaç tane büyük borsa var. Bunlardan birkaç tanesi e, mutlak surette Coinbase'in e, borsası büyük bir dünya genelinde hacme ve kurumsalların yönelim yaptığı bir borsa niteliği taşıdığı için mutlaka bunu bir şekilde aklınıza, mantığınıza ve bilinçaltınıza yerleştirmeniz lazım. Eğer finansal olarak bir şey yapmak istiyorsanız kendinize. İkincisi Binance arkadaşlar. Binance Global. Binance Global bildiğiniz üzere dünyada birçok kriptoya ev sahipliği yapan ve aynı zamanda mantığın ve sistemin döndüğü bir kripto borsası diye size anlatabiliriz. Bir diğeri de arkadaşlar, ben Amerika'daki borsaları saydım. Bir farklı olan bir kısmı da en yüksek derecede şey yapılanlardan bir tanesi de eToro. eToro da Amerikan borsalarından birisi. Bunları bir şekilde, bir şekilde bu şeyde alım yaparken ya da bunların ortak noktalarını bulurken bunları bir şekilde şey yapacaksınız. Kendinize e, yol haritasının içerisine koyacaksınız alım yapılırken. Şimdi geldik uygulamanın kullanımına. Şimdi arkadaşlar bir şeye yatırım yaparken dünya ihtiyaçlarının, dünya gereklerinin bir kere ön yargılarını ya da şeylerini görmeniz lazım.
Bankacılık ve finans dalında, bankacılık ve finans dalında veyahut buna benzer nitelikte e, en çok hype yapılan döngüler neler arkadaşlar? Bu kripto paralarda ya da dijital paralarda beklenen kısımlar özgürlükçü ve bağımsız bir para niteliği taşıması. Bunlarla ilgili en büyük e, adımlardan birisi de Bitcoin E T F'i, Spot E T F oldu. Akabinde Ethereum Spot E T F oldu. Şimdi sizin bunun gibi potansiyeller bulabilmeniz için ne yapmanız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Çalışmalarını tek tek o söylediğim üç borsanın çalışmalarındaki ortak maddeleri, ortak noktaları bulmanız lazım. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ben kendi bildiğimi size anlatıyorum. Size burada da kimseye ben bu coin böyledir ya da bu şöyledir diye yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Deneyimlerimi burada aktarıyorum. Bir kere bu Binance'le e, e, Coinbase'in ortak noktası olan ortak coinleri bir kere bir süzekten geçireceksiniz, geçireceksiniz. Peki bunu nasıl yaparsınız? Ben CoinGecko uygulamasında, bakın CoinGecko uygulamasında borsaların içerisine girdiğiniz zaman veyahut orada borsaların ortak e, şeylerini, coinlerine baktığınız zaman arkadaşlar hangisinin aslında listelendiğini, Coinbase'in içerisinde hangi dijital paranın listelendiğini, Binance Global'in içerisinde ya da Binance borsasının hangi dijital paranın listelendiğini görmüş olacaksınız. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunların ortak listelenmiş olanları bir kere bir kağıda ya da bir yere kopyalayıp yapıştıracaksınız. Akabinde arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunların e, kopyaladıktan sonra, ortak noktalarını çıkardıktan sonra ne işe yaradıklarına bakmanız lazım. Ben kendim burada kaç sesli chatte anlattım. Bu Layer projeleri arkadaşlar, Layer projeleri gerçekten bu önümüzdeki döngüde büyük hype yapabilme ihtimali olan projelerdir. Tamam, bak kategori olarak. Bunu böyle bilinçaltınıza bir yerleştirin arkadaşlar. Layer projesi dünya genelinde istenilen, aranılan teknolojiyi bize veriyor mu? Veriyor. Neden? Onu da size söyleyeyim hemen. Bitcoin ve Ethereum'da bu transferler, blok zincirindeki transferler nedeniyle süre ve zaman kaybı nedeniyle birçok kez arkadaşlar bu fee ücretleri çok yüksek çıkıyor. Bu Layer projelerinin en büyük adım attığı konu da burası arkadaşlar. Bu işletim sisteminin içerisindeki e, gönderim hızlarıyla beraber fee ücretlerin düşmesi ve daha iyi bir teknolojik yapının oluşturulmasına ilişkin çalışmalar yürütüyorlar. O nedenle buradaki e, bize temel olarak aranılan kısmın birinci maddesini bulmuş olduk. Nedir arkadaşlar? Dünyanın gereksinimi ve istekleri ve sizin toplama alanınız. Tamam mı? Bu üç maddeyi bir şekilde bu Layer projelerinin içerisinde bulduk. Ne yapıyorsunuz? CoinGecko uygulamasında bu ortak coinleri çıkardıktan sonra arkadaşlar öyle önünüze koyuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bak önünüzde, bilgisayarın önüne ya da telefonunuzun önüne koyuyorsunuz. Bitcoin'in Düşüş ve yükselişine bu toplayacağınız coinler nasıl tepkimeler vermiş? Bunları tek tek bir incelemeniz lazım. Tek tek bir incelemeniz lazım. Bunların fiyat tepkimeleri ne kadar sürede ne kadar bir tepkime vermiş. Ondan sonra iç hacimlerinde, market cap'lerinde ne kadar para var. Ondan sonra bunların e, bir kere şu çok önemli. Coin market cap sıralamasında kaçıncı sırada bu coinler? Kaçıncı sırada? Bunlar çok önemli. Bunların hepsini tek tek göz ardı etmeden böyle araştırırsanız hiç kimseye, hiç kimseye bakın Coinbase ve Binance ortak coinleri. Bunların iki paydada oluşturulan ortak coinlerine yatırım yaparsanız kripto rallilerinde o elli x'ler yüz x'leri yakalamanız çok çok sürpriz değil arkadaşlar. Çok sürpriz değil. Ama adam burada çıkmış, inanın bana ben size bin x on bin x e, proje vereceğim diyor. on bin x verilecek, verilecek proje belirli bir süre sonra bıkkınlık ve hayal kırıklığına dönüştüğü zaman ne oluyor sizde? Psikolojik olarak, yatırım psikolojisi olarak çöküntüye götürüyor sizi. Tamam mı arkadaşlar? Bakın benim bu paylaştığım bilgilerin hiçbirisinde maddi menfaat yok. Reklam çıkar paylaşımı yok. Böyle bir paylaşıma hiçbir zaman girmedim. Girmedim de şey de yapmadım. Beklenti içerisine de girmedim. Kimseden de bir menfaat veya çıkar beklemedim. Tamam mı arkadaşlar? O nedenle bu borsaların kullanımlarını iyi öğrenirseniz, bu borsaların ortak paydalarını öğrenirseniz sizin için çok çok iyi olur. Diyeceksiniz ki ne? E listelenmemiş olanların daha çok potansiyeli olmaz mı? Evet olabilir. Ama o nedir biliyor musunuz? Yüzde yüzlük bir risk de yüzde yetmişlik alınan bir risktir arkadaşlar. Ha listelenmediğini düşünün. Ya listelenmediğini farz edin. Çünkü neden bu lafı diyorum? Çünkü bu videoyu çektiğimde dönem bunu gerektiriyor. Neden? Çünkü altcoin'ler, dijital paralar bu dönemde çok düşük fiyatlardalar. Tamam mı arkadaşlar? Çok düşük fiyatlardalar. Bu eğer ki e, yüksek fiyatlama olsaydı, daha değişik bir fiyat, birim fiyat görebilseydik derdik ki işte potansiyeli olabilir. Binance listelemesiyle potansiyel olabilir. Coinbase listelemesiyle de potansiyel olabilir. Ama burada gelinen nokta ne? Sağlamlık. Siz sağlama nasıl yatırım yaparsınız? Sağlam coin'i nasıl toplarsınız? Bunun telaşı ve bunun şeyini böyle kendi bünyenizde bunun stratejisini oluşturmanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Potansiyel olarak ben size söylüyorum. Bakın şaka coinler topluyoruz. Şaka coinler dahi Binance ile Coinbase'in ortak listelemedikleri haricinde toplamanız mantıksız. Benden size bir dostane bir cümle. Buradan e, yine tekrar söyleyeyim. Kimseye ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Lütfen kendi risklerinizi çok böyle iyi irdeleyerek almaya çalışın. Ama bir şeyi de mantıken yapmak istiyorsanız, çalışma yapmak istiyorsanız bu dediklerimi uygularsanız kimseyle uğraşmanıza gerek yok.
Dönem sonu ne zaman? Çok az kaldı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş bir mega boğa gelecek bu tarihlerde. Bu tarihler içerisinde bu dediklerimi yaparsanız arkadaşlar, uygularsanız kendinize, kendinizle ilgili ileride de dersiniz ki ya bak ne kadar mantıklı iş yaptım. Kimsenin dediğini ya da verdiğini toplamama gerek yok dersiniz. Çünkü herkesin aldığı sistematik strateji farklıdır. Kripto fenomenlerinin paylaştığı ben şunu şöyle şuradan satacağım, bunu buradan satacağım ki sonra değişkenlik göstermesinin stratejisinde de bu yatıyor. Adam toplamış, örnek veriyorum size X coin'i yüz binlerce ya da yüz K'lar ya da on K'lar ya da başka bir şekilde daha büyük rakamlar. Ee, siz sizin beklentinizle onların beklentisi aynı olmayabilir. Bunu siz kendinize stratejik bir hamle olarak bilinçaltınıza yazmanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Benim size diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım videoyu şey yaparsınız, paylaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle mutlu günler diliyorum.